Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyuna yeni eklenecek modda modda ve Griff'le oynayacağız. Oyuna yeni eklenecek karakter Griff ve yeni eklenecek oyun modunu oynayacağız. Gördüğünüz burada kupayı koru var. Yani bunu Brawl Stars'ın test hesabına benziyor ama değil, çünkü buna güncelleme sonradan geliyor ama oyuna gelmeyen karakter illa geliyor. Gördüğünüz gibi ben burada bazı şey yaptım, bin üç yüz otuz dört kupa. Şimdi size Griff'in oynanışını göstereceğim. <clears throat> İşte yenilme, yenme animasyonlarını. <clears throat> Aksesuar daha buna gelmedi. <clears throat> Şöyle bir dostluk savaşında göstereyim. Şöyle kupayı koru. Böyle bir yıldız gücü var. Kupayı koruya hemen girelim. Şöyle. Karakterimizin bir saniye. Ultisinde bir ultisinde bir sürü kart atıyor böyle. Bak atışları böyle. Fe, feci var. kırk iki karakteri yani. Feci bir hasarı var. Burada daha kupayı yalnız yavaşlamıyorsunuz. Bu yakın zamanda getirecek. Ultiyle de atabiliyorsunuz. Bir saniye. Geldim. Şu şu sola sol üstteki şey yüz olunca yeniyorsunuz. Zaten bu şey ya. Hmm, bildiğin sıcak bölge gibi. Bir saniye. Ama oyuna geldi tabii, kupayı aldığınızda yavaşlayacaksınız. O yüzden Mortis seçip Atilla gidebilirsiniz. Oha. Bak baka bak bak. Oha. Ana. O kupa suda. O. Havada kalıyor. Ve yendik.
Yendik. Kusura bakmayın, ses gelmiş olabilir. Ve şimdi kupayı, kupa hırsızları. Bir de ultisini göstereyim. Siz bazıları doğuştan kötü zaten deneyebilirsiniz. Yani benim animasyonuna bakacağız. Şöyle atışları Ultisi de şöyle kartlar atıyor ve dönerken de hasar veriyor. Ne kadar uz- uzaktaki düşmanı gelirse o kart. Yani mesela bekleyin. Mesela şu doğayım. <clears throat> Mesela şu var ya, mesela şu kupayı düşman olarak algılayın. Oradan tabii. Ama şu menzilin en dibinde olanlar bayağı hasar görüyor. Yani üç bine yakın görüyordur. üç bin de oluyor. Allah! Yani son menzil dediğimde şurada olan düşmanlar. Ve kupanızı yere attığınızda sen bakın bin iki yüz otuz yedi geri dönerken gördüğünüz gibi iki kere yedi yüz elli yedi. Yani uzaktan daha çok vuruyor. Ve geri dönerken hasar artıyor mu azalıyor mu onu bilmiyorum. Kupanın süresi var şurada. Allah. Yenme animasyonlarını bu maç bitince görebilirsiniz ama tabii ki ben çift hesaplaşma, hesaplaşmada sizi göstereceğim. Bir türlü kupa çalamadık bu arada. Buraları ilerletebilirsiniz. Ben yorumlara yazarım karakterin yenme yenme animasyonları nerede. Bakın bin yedi yüz vurdu yani. Bilmiyorum uzaktan mı çok vuruyor acaba ya yakından mı? Bu arada tabii ki ve size şeyi anlatmış mıydım bilmiyorum ama anlattıysam da bilmiyorum, yine göstereyim şimdi. Evet, alıyor. Adamsın bot. Şimdi gösteriyorum. Şş, bak şunu attım. bin yedi yüz elli beş.
Gitti kupa. Botlara yeniliyor. Ne yapıyor? Ya bu son zamanlarda Brawl Stars'ta botlara bir şey oldu ama. Ya mesela o gün normal Brawl Stars'ta maça girmiştim. Dost maçına. Bot top alıyordu. Karşı takımın kalesinin orasında duruyordu. Ve berabere bitti. Bir ve berabere bitti. Şöyle rozetler işte. Şimdi yenmenin animasyonunu gösteriyorum. Geliyorum ben. Geldim arkadaşlar. Bu arada karakterin ultisi dipten çok vurmuş. Değil mi? Bir demedim. üç bin sekiz yüz vurdu ya. İnanılmaz, yaklaşık on bine yakın hasarı var. Baksana. Şimdi görmedim. Evet. Yem, yenme animasyonu. Şimdi yenilmeye geçelim. Ve yenilme animasyonu. Gözleri ağlıyor. Gözyaşları yerine para. Evet, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel bir video oldu. Griff'i tanıttınız. Griff'i tanıdınız. Abone olmayı unutmayın. Hedef, hedef elli abone, yirmi beş abonede yüzümü göstereceğim. Ama ama şöyle. Benim ön kamera bozuk. O yüzden şöyle yapacağız. Acı biber cezalı videolar çekmeyi düşünüyorum. Ya bilmiyorum, yirmi beş abonede göstereyim, elli abonede mi göstereyim. Ona sizler anket açmayı düşünüyorum. Sizler karar verirsiniz. Griff'in görünüşü de bu şekilde maç içinde gördünüz. Ve ayrıca normal Brawl Stars'ta da eklendi. Şey, dostluk maçında artık knockout oynayabileceksiniz. He, size onu göstereyim, knockout şeyini.
Knockout'a girdim mesela arkadaşlar. Bunu gösterdim mi bilmiyorum ama. Aa, bizim takım sağlam. Uzun sürede çıkıyor. O bizim takım takım aldı aldı. Güçsüz bir takım çıkması lazım. Bu arada uzaktan yani şeyden daha zor. Dur benim ölmem lazım. Heh, ya. Ben gösterebilirsem geliyorum. Arkadaşlar otuz yeni kostümü de denedim diye videoya atmayı düşünüyorum. Bu arada Leon'un da yeni aksesuarını maç içinde göstereyim. Ya şimdi aksesuarda şöyle bir şeylik var. Hani koyup içinde görünmez oluyorsunuz ama düşmanlar zaten küçücük bir alan tek vur. Heh, muhteşem, ikisi de öldü bizim. Biraz bekliyoruz. Bekliyoruz, bakın ne olacak. Burada seyirciler bizi izliyor. Karşı tarafta seyirci var mı? Acaba? Onları destekliyor herhalde. Sadece dört seyirci var. Ve gördüğünüz gibi Knockout'ta yeni özellik, artık Knockout'ta gaz çıkıyor. Gerçek Brawl Stars'ta da getirildi. Bir saniye. Dur bir sen öyle bir. Dur bir öl öl öl, öl dur. Hı. Tamam. Dino Leon yeni animasyonu zaten onları otuz yeni kostümünü de gösteririm. <clears throat> Neyse bir maçta yalnız yıldız atalım. Griff'le bir maç bir yalnız yıldız atalım. <clears throat> Kusura bakmayın, gıcık tuttu da.
Gel buraya. Rozetleri bu şekilde şurada gördüğünüz hareketsiz. Birincisi bu. Tabi süresi uzun da. O yüzden. Neresinden atıyor? Aa, kumbarasını aç. Bak bak bak. Dipten kaç vuracak bak. Baksana bayağı vurdu. Hayır. Oh. Bu arada gerçek maça girdiğine bakmayın. Bu zaten Nusbra. Online giriliyor yani test hesabı falan değil. Hop. Baksana kaç vuruyor abi. Çok iyi. Buzz da çok iyi bir karakter. Kasılması çok kolay bir karakter. Yani gerçek ma gerçek oyunda da direkt bin iki yüz elli yaparsınız yani çok kolay kasılıyor. Sen bir tane mermi boşa harcadın ama işte ultin var. Maç bitince e, bitirişini hızlı yapmam lazım. Süre ka <laughs> Oo, bunda şeyini mi seçilir? Lan nasıl? Allah! Ya ama oha. Çok güçlü karakter. Bitirişi. Bitirişi hızlı yapmam lazım. Aşırı. Hayır. Heh, oh. Çok güçlü ya. Ya. Gel buraya. Çok güzel. İnşallah birinci bitireceğiz. Ne olur. Hayır. Çok güzel. Hayır lan lan. Evet, birinci olarak bitirdik. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.